Ah canım, kurbanlık koyun gibi nasıl bakıyor oradan?
Neye dayanacağım?
Bağırma, bir sakin ol ya.
Senin var ya. Duracaklar.
Çadırı yırtıyor. <laughs> Seni size... İşte geliyor özel harekat.
Bak sen.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine çok bombastik bir video ile karşınızda olacağım. Hem kışkırtma olacak, hem Taner'in kışkırtma cezası olacak, hem de sizin en sevdiğiniz, benim de gerçekten çekmeyi en sevdiğim videolardan birisi çadır videosuyla karşınızdayız. Bu kez ben Taner'i arkadaşlar o çadıra kilitleyip yirmi dört saat içerisinde bırakacağım. Biliyorsunuz Taner bana bir tuzak kurmuştu. Hadi gel çadır videosu çekelim diye hepimizi içine doldurdu. Sonra kendi bir şekilde oradan kurtulup beni çadıra kilitlemişti. Bugün aynı şeyi ben de ona yapacağım. Aynı cezayı o da görsün, bakalım o ne yapacak dediniz. Ben de bugün onu çadıra kilitlemeye gidiyorum arkadaşlar. Hadi hep birlikte gidelim. Merhaba.
Gülümse.
Hu hu, ne yapıyorsunuz? <laughs>
Ya anne ya, fotoğraf çekiliyoruz.
Merhaba.
Tamam, birazdan devam edersiniz. Eminim ki senin çok sevineceğin bir teklifte bulunacağım şimdi Lina.
Neymiş o?
Taner, hadi kalk. Çadır videosu çekiyoruz.
Çadır mı?
Evet, çadırda yirmi dört saat üçümüz kalıyoruz. Arkadaşlar uzun zamandır istiyordu. Benim de canım bugün çadır istiyor.
Valla ben her yerim ağrıyor, çadırda kalamam ben bugün.
Ya ne var canım, Allah Allah, kocaman çadır.
Ne kocaman çadır, <laughs> bit kadar çadır ya. Allah Allah.
Bit kadar mit kadar.
Öyle değil mi kızım?
Üçümüz sığıyor muyuz? Sığıyoruz değil mi arkadaşlar?
Sıkış tepiş.
Benim çadırıma bit kadar diyemezsin. Kocaman çadırımız var değil mi Lina?
Oho. Evet.
Evet anne.
Sahra çadırı sanki.
<laughs> Biz orayı sahrada yaparız.
<laughs>
Her şeyi yaparız. Hadi gelin.
Hadi baba ne olur.
Hadi Taner hadi. Lina istiyor musun?
Evet istiyorum.
Ben de istiyorum. İkiye bir yenildin Taner. Hadi kalk. Topla gel çadırı. İstersen bu sefer çadırı şuraya kuralım ya direkt.
Tamam olur.
<laughs> Gitti. <laughs> Şimdi görür o gününü. Ben hiçbir şey hazırlamayacağım arkadaşlar. Bunlar hazırlasınlar. Beni de hazırlıyor zannetsinler. Ben sadece güzel bir şey alacağım yanıma. O da Taner'e kışkırtmalı bir şey olacak <laughs> arkadaşlar. Şimdi söylemeyeceğim arkadaşlar. Biraz merak edin. Videonun ortasında göreceksiniz zaten. Evet. Taner çadırı kaptı geldi.
Her yerim ağrıyor vallahi.
E çıkarsan kaybedersin. Kaybedene de büyük bir ceza koyacağım içeride.
Ceza mı?
Evet.
Allah bilsin ne cezası.
Ve senin hiç hoşuna gitmeyeceğin bir ceza.
Yine ne hainlikler düşünüyorsun?
Valla kredi kartının son limitine kadar patlatma cezalı. <laughs>
<laughs> Oh.
Taner herhalde burada kalpten gider arkadaşlar. <laughs> Kredi kartını da ele geçirirsem arkadaşlar bir daha çadırdan çıkamayabilir Taner.
Ömür boyu çadır cezası.
<laughs> Ömür boyu çadır cezasına döner Taner için.
Bir ay çıkmayın ben en iyisi.
<laughs> Duydunuz değil mi arkadaşlar? Buradan ne sonuca varıyoruz? Biraz cimri mi acaba? <laughs>
Ne alakası var?
<laughs> Lina da içeriden bağırıyor arkadaşlar. Benim battaniyem nerede? Dakikam bitiyor diye. Seninki süresiz olsun, tamam mı Lina?
Tamam ben geldim. Oo neler neler aldım.
Hadi canım, bravo sana Lina. Sahra çadırımız kuruluyor arkadaşlar. Eyvah, bir şeyleri yıkıyorum ben burada.
Tripodu yıktım.
Oo, doldurmuş. Arabayla mı getirdim bu sefer?
Evet.
Bu arabayı nasıl sokacağız içine?
Ne oldu böyle?
Sokmayacağım. Ben içindekileri alacağım. Çalar saatimi bile aldım.
O ne işe yarayacak?
Yani gündüz çalar saatle kalkıyorum.
İyi hadi bakalım, tamam. Yine sen bir sürü oyuncak toplamışsın. Bu ne?
Ondan mutfak masasında buldum, yıkadım, getirdim.
<laughs> Aferin sana tatlım ya.
Sah.
Bakalım baban neler alacak. Kopya vermeyelim Lina. Dımdız.
Sahra çadırımız hazır.
Sahra çadırımız hazır arkadaşlar. <laughs> Geçiyoruz. <laughs>
Ben aa, yastık ve yorgan da almıştım.
Aferin, getir. Bak Lina getirmiş, o da hemen hazıra kondu, bu da benim diye ya.
Aynen.
Hadi Taner, dakikanı başlatıyorum.
Bak bak.
Başla.
Ha geldi yine küçük adam. <laughs> Arkadaşlar Dorin'e bakar mısınız ya?
Girsin.
Artık arkadan bile belli oluyor hamile olduğu. Bütün yanlardan çıktı bebişler. Ay karnına bakın arkadaşlar. Çok az kaldı. Bir haftamız kaldı. Bulantıları başladı Dorin'in. Kedilerin son doğum haftasında bulantısı olurmuş. Bugün bayağı bir kustu canım benim. İştahtan da kesildi. Yani yavrularımızın gelmesine çok az kaldı. Değil mi benim minnoşum? O benim prensesim bu. Prenses bu.
Aldım ben peçini.
Aşkım benim. Dorin, ben buraya Taner babanı kilitleyeceğim kızım. Sen çık, hamilesin bak. Tuvaletin gelir, karnın acıkır. Olmaz burada, sen çık kızım.
Çay çıkmayacak o.
<laughs> Çıkacak çıkacak.
Hayır çıkmayacak işte, çıkmayacak.
Annem benim. Kızım kilitleyeceğim ben burayı. Ciddi kilitleyeceğim ya.
Anne kilitle.
E bu burada kalamaz, hamile.
Ah yerim.
Nihayet ya, neredesin?
Geldim, buradayım.
Hadi girin artık, ben de görünmek istiyorum.
Yine müsaade et.
Oo, yine kartonunu toplamış gelmiş.
Evet, her şey var.
Aferin, su da almış. Lina'dan hemen meyveleri duydum, meyve toplamış gelmişsin.
Evet.
Geç geç. Geliyorum, çekilin bakalım.
Gel bakalım.
Evet. Ben de geldim.
Hoş geldin. Hiçbir şey getirmemişsin.
Evet getirmedim çünkü siz o kadar çok şey yapmışsınız ki.
Ben vermem bir şey.
Bunlardan otlanacağım arkadaşlar. Sizden otlanmayı düşünüyorum.
Ben de vermem.
Evet, yine ben en önü kapladım galiba. Nerede bu sahra çadırı? Kafaları bile yok ortada arkadaşlar.
Tamam, kapladım.
Nasıl olsa çadırın içindeyim.
Biz ne yapacağız?
Sen de şuradan getir. Uzat kelleyi. Aferin. <laughs> Evet mi?
Merhaba.
Lina, senin o küçük kafan nerelerde?
Gel sen de bu tarafa gel.
Gel kızım. Gel gel. Çadırımız bit kadar diye dalga geçiyordu. Gördünüz mü arkadaşlar? Üçümüz de sığdık.
Maşallah çok büyük.
<laughs> Evet. Evet şimdi Taner'ciğim neler aldın? Getir bakalım.
Getirin.
İlk defa bir çadırda su getirmeyi akıl etmiş.
Evet.
Bravo. Benim kitabımı almış gelmiş ya.
Diyeceğim şuraya.
Benim kitabımı niye aldın?
Valla onu buldum, hemen hızlıca onu aldım.
İyi al peki. Bir gecede bitirecek misin yani onu?
Mendilimiz ne olur ne olmaz.
Islak mendil almış çok akıllıca. Bak bak bak, kuru yemiş almış.
Kuru yemiş şart. Hiçbir şey yemesem bile bu bana yeter.
Bisküvi almış. Bunu töbe vermem. Bu benim.
Gofret yok ya.
<laughs> Gofret almış.
Alsaydın elini kolunu sallaya sallaya gelmiş.
Yalnız şuna çok sevindim ya arkadaşlar.
Vermem.
Meyve tabağı almış.
Benim onlar.
Yine benim gözlüğü almış. Işıklı gözlük.
E kitap okuyacağız.
Çok iyi akıl etmiş çünkü neden? Fener almayı unutmuşsun. Hiç çadır fenersiz olur mu?
Olmaz.
E almamışsın.
Onun ışıkları var, yeter.
Bir de sakız almış. Taner'i en gıcık eden şey nedir arkadaşlar? Ben kışkırtmalarımda ne yapıyordum?
Sakız.
Şap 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 sakız çiğniyordum. Bir de şap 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 yemek yiyordum. Bu elmayı almasına çok sevindim. Çünkü Taner'in en sevmediği şey yanında şapır şapır elma yenmesidir. O zaman başlayalım. Varan bir.
Hah. Ne yapıyorsun ya? Hemen. Ya düzgün ye.
Ben bunu delirteceğim. Gel Taner.
Ya nereye geleyim, git.
Gel Taner. Arkadaşlar seni görmüyor. Bana kulak ver.
Hemen.
Ya gıcık etme be.
<laughs> Evet neyse senin meyvenden de otlanmış olacağım ama al bakalım. Bu gece senin bunlara epey bir ihtiyacın olacak. Arkadaşlar burada zaten bir kere tuvalete çıkma hakkımız vardı ya.
Evet.
Ben kendime hiçbir şey alıp gelmedim ya. Şimdi alıp geleyim kendime.
Hayır, gidemezsin. Nereye?
Çok fazla eksik şey getirmişsiniz.
Sen...
Gidip alıp geleyim.
Hayır hayır, gidemezsin hiçbir yere.
Ama bir şekilde bir, bir kereliğine çıkmam gerekiyor.
Alsaydın şimdi mi buldun? Daha başlamadık bile doğru düzgün.
O zaman bir kere tuvalete çıkma hakkım vardı arkadaşlar. Oraya gideyim bari, ne yapayım?
Sabaha kadar nasıl dayanacaksın?
Bir tane hakkım yok mu? İstediğim zaman giderim. Şimdi gidiyorum.
E bir daha çıkamazsın o zaman.
Tamam. Siz de buraya yerleşin.
Kendin bilirsin.
Hemen geliyorum.
Tamam.
Geliyorum hemen.
Ben de artık rahat rahat kitabımı okuyabilirim babacığım, hadi.
Okuyalım babacığım.
Biri varmış, biri yokmuş.
Bir saniye ya, bir saniye. Ben bir şey unuttum.
Ne unuttun?
Size acayip büyük bir sürprizim var. Şurayı acilen bir kapatır mısınız?
Ne sürpriziymiş?
Kapat bir. Acayip Lina. Çok güzel bir sürpriz sizi bekliyor. Kapat, kapat, kapat. Aferin. Kapatın gözünüzü. Gözünüzü kapatın. Beşe kadar sayın. Yaklaşın.
Bir.
Yaklaş, yaklaş, yaklaş.
Neymiş bu?
Yaklaşın, yaklaşın.
Altında bir çapanoğlu yok değil mi?
Yok yok, gayet güzel bir şey.
Vallahi ben biliyorum.
Ne biliyorsun?
Kilitleyecek.
Açabilirsiniz.
Kilitledi.
İşte bu.
Ne yapıyorsun be?
Aldım intikamımı. İşte bu arkadaşlar ya.
Biri varmış, biri yokmuş.
Harikayım ya.
Evet.
Bir saniye.
Saçmalama.
Evet.
Ya öyle bir şey yok.
Anne ya sen bir harikasın.
Ne yaptınız?
Gerçekten öyleyim.
Sen de mi biliyordun tezgahçı?
Annem, annem bana söyledi.
Yaklaştırayım ben.
Bir söylemez mi insan bana kızım?
Şöyle yaklaştırayım.
Aslında söyleyecektim ama.
Açacaksın değil mi bunu?
Evet. Hayır, öyle bir şey yok.
Ne demek bir şey yok?
Öyle bir şey yok.
Yırtarım vallahi.
Arkadaşlar.
Niye makas almadın?
Makas almamış kızım, bıçak da almamış kızım, girdi içeriye. Ben şimdi makası kalkacağım da, alacağım da, vereceğim de imkanı yok yani.
Kopartırım vallahi. Kopartırım, çadırı yırtarım.
Tanerciğim, şimdi sana bir soru.
Ama
Sen beni buraya kilitledin ya. Ne akla hizmet kilitledin? Hiç düşünmedin mi ki <laughs> bu kadın benden bunun intikamını çok acı alır diye düşünmedin mi?
babacığım çık çık çıkart elini. Aa, kilit içeri girdi.
Bir dur oğlum.
Kilit girse ne olacak kızım? Anahtar bende.
Anahtarı yok babacığım. Nasıl koparacağız bunu?
Arkadaşlar burası ipe bağlı. Sadece ipin...
Sadece ipin boyunca açılabiliyor bakın. Başka türlü açılmıyor.
Elini bir yakalayayım ben senin.
<laughs> E yakaladın, ne oldu?
Anahtar nerede?
Anahtar burada canım. Sen benimle dalga geçiyordun. Uzanırsan alırsın Taner.
Tamam. Vallahi benim keyfim yerinde. Oh, gidip masal okuyayım yatayım.
Git yat annem sen. Lina'nın keyfi yerindeyse sıkıntı yok. Benim de keyfim yerinde. Özgürüm, evimdeyim. Açarım kumandamı, izlerim arkadaşlar.
Bana bak, aç şurayı hadi.
Ee Taner'cim neler hissediyorsun? Hislerini alalım. Nasıl bir duyguymuş merak ediyorum.
Hislerimi önce söyleyeyim, o kredi kartını biraz zor görürsün sen bundan sonra.
<laughs> Ah canım.
Hismiş.
Kredi kartın nerede?
Sana ne?
Nerede, cebinde mi?
Sana ne ya?
Cebinde mi şu an?
Yo söyleyeyim de git al.
Ha dışarıda mı? E ben onu bulurum. Yarın da patlatırım.
Cebimde burada ha.
Taner bana ne yapmıştı arkadaşlar? Uzatıyorum. Buradan alırsan açarsın, alamazsan açamazsın dedi. Hadi.
E kolum sığmıyor, ben oraya nasıl yetişeyim?
Ah canım.
Ben yaparım.
Benim kolum tam buraya kadar çıkıyordu. Neden? Çünkü ince. Ama Taner'inki kütük gibi olduğu için çıkamaz. Hadi uzanan alır.
Al kız, al hadi al. Al babacığım al.
Seninki de kısa anne.
<laughs> Kız dur, devirdin çadırı.
Seninki de kısa tatlım. Ne yapıyorsun? Allah'ım alıyor. Alıyor, yaklaştı.
Al kızım al. Alarsan kurtuluruz buradan.
Alarsan kurtulurmuşsun bak. <laughs> Öyle diyor baban.
Yanlış.
Ya baba.
Kızım uğraşma istersen. Kolun yırtılacak. Gir içeri. Gir kızım.
Tamam gel.
Birazcık daha yap.
Ah siz biraz başımı ağrıttınız.
Başaracağım.
Işıkları kapatıyorum. Ben yatak odasına gidiyorum. İyi geceler.
Gel buraya.
Gidiyorum.
Yırtarım bak vallahi.
Bay bay canım, bay bay.
Vallahi ben güçlüyüm, yırtarım burayı.
Hadi canım benim.
Ulan yırtmayan
Boş yapıyorum.
Lina'nın gözlüklere bak ya. Sadece araba farı gibi Lina'nın gözlükleri görünüyor.
Yırtılmıyordu arkadaş, şuna bak.
Yırtmayın ya sahra çadırımı. Sakin olun. Tamam Lina, sakin ol. İstersen seni çıkartabilirim.
Yok hayır istemem.
Çık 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 sen sen çık.
Yalnız siz hiç görünmüyorsunuz. Hah, babana dönsen Lina, ben şu babanın ifadesini merak ediyorum.
Lina sen çık.
Yok istemeyeceğim.
Lina'cığım sen sadece babana bak, ben şu babanın mimiklerini merak ediyorum.
Göstereceğim ben çıkınca mimiği sana.
<laughs>
Aç şurayı.
Demek ki neymiş? Rukiye ile uğraşılmazmış değil mi canım?
Bak yırtarım bak, vallahi yazık olur çadırına.
<laughs>
Lina'cığım sen hiç görünmüyorsun ya. Aa, fener mi aldın sen içeri Taner? Ne o?
Telefon tabii ki akıl etmişim iyi ki.
İyi akıllıymışsın. Onunla idare edersiniz artık.
Ya ne idaresi?
Ben gidiyorum.
Şarjı da az kaldı. dokuz kaldı, şarjı da bitti.
Aa, benim bir sürprizim vardı size, dur. Çok güzel bir sürprizim var.
Telefonun şarjı yok.
Işığı açayım bir saniye. Ah canım, kurbanlık koyun gibi nasıl bakıyor oradan.
Aç şurayı, vallahi çok sıcak oldu ya.
<laughs> Geliyorum, dur, tamam geliyorum.
Ya havada geçmiyor, dolaşmıyor.
Tamam geliyorum. Şimdi Taner, buradan çıkman için sadece ve sadece beş saniye bir hakkın var.
Ne? beş saniye.
beş saniye bir hakkın var. beşe kadar dayan. Hiçbir şey yapma, seni buradan <laughs> çıkartacağım, tamam mı?
Neye dayanacağım?
Bağırma, bir sakin ol ya, daha teklifimi bilmiyorsun. Kapat gözünü.
Vallahi çok havasız oldu, terledim ya.
Tamam, gözünü kapat. Yaklaş.
Öyle kal. Arkadaşlar sürpriz geliyor. Gözünü açtığın anda İnan bana sana en büyük sözü veriyorum.
Açacaksın ama bak. Vallahi yırtarım.
on saniye boyunca gözünü açmazsan söz veriyorum bir şekilde çıkartabilirim. Ama gıkını çıkartıp bana bağırdığını duyarsam, gözünü açarsan ya da bir şey yaptığını <laughs> görürsem çıkma şansın hiç yok. Anlaştık mı?
Kötü bir şeyse çadırı yırtarım.
Çadırı yırtarsan çıkarsın. Nasıl yırtacaksın?
Yırtarım ben.
Ha, yırtarmış arkadaşlar.
Görürüz.
Göreceğiz birazdan nasıl yırtacak. Anlaştık mı?
Tamam anlaştık hadi.
Tamam, ona kadar sayacağım.
Vallahi çok sıcak oldu ya.
Tamam, kapat gözünü. Hiç açmayacağına söz ver.
Tamam söz verdik ya.
Açtığın anda bir daha inan bana yarın tam bu saate kadar çıkarmam. Açtığın anda.
Tamam.
Sakın bakmak yok.
Bakmıyoruz be.
Kesinlikle bakmayacaksın. Ona kadar say, açma gözünü.
Bir, iki. Bu ne be? Allah!
Bırak! Bırak şunu! Su makinemi kırıyordun.
Senin var ya.
<laughs> İçeride hiçbir şey yapamazsın.
Kopartacağım yemin ederim çadırı.
<laughs> Al, al sana biraz daha su. <laughs> Ne yapıyorsun be?
Kopmuyor. Çadırı yırt.
Bırak şu çadırımı. Sahra çadırımı yırtıyor.
Ne itekliyorsun be?
<laughs>
Görürsün. Anneciğim şu şeyi birazcık uzatsana.
Islat da her tarafımı ya.
Anneciğim sen çekil.
Uzat biraz.
Bitirdim anneciğim. Bir dolu hepsini sıktım arkadaşlar. Sonuna kadar açıktı bu.
Bir çekil sen Lina, bir sen bir şuradan bir çekil.
Ve sonuna kadar sıktım. <laughs> Hayırdır? Hayırdır? Ay! Arkadaşlar! Arkadaşlar ne yapıyor bu?
Çadırı yırttıracaklar.
Çadırı yırtıyor. <laughs>
Uf kolum.
Ah canım, kolu da orada kaldı.
Lan kolum kaldı.
<laughs>
<laughs> Kolum kaldı.
Ne yapıyorsun?
Kolum kaldı.
Çek şu elini. Çek şu elini.
Dur dur acıyor.
Lina'ya da gün doğdu. Nasıl eğleniyor içeride.
Ay kolum kaldı. Yardım etsene Lina.
Dur dur, adamın kolu kaldı. Ah canım.
Ay.
Dur dur, mahvettin kendini. Sana kim dedi oradan bana sal.
Sıkıştı.
Dur ben yaparım baba, ben halledeceğim.
<laughs> İyi ki yapmışım. Ben o kadar içeride kaldım.
Çekil sen bir Lina, bir çekil.
Beni kilitledi. Ama ben ne yaptım? Hiç bu kadar tepki vermedim. Çadırı böyle parçalayacak kadar değil mi? İyi ki yapmışım. Seni seni... <laughs> Harekete bakın. Harekete bakın.
Bir yakalasam göreceğim ben seni.
Çadır başına yıkılacak. <laughs> Al parmağını. Al. Bir anahtar. Aa! Bir şey söyleyeceğim. Anahtarı kaybettim.
Yok artık.
Yemin ederim bu yok.
Vallahi terledim, çok bunaldım, ıslattım bir de.
Ne yaptın? Yapacak bir şey yok. Açmayacağım zaten.
Yine söyler misin açsın?
Ben şuraya uzanayım, televizyon seyredeceğim. Arkadaşlar beni izlemek isterseniz şöyle çevireyim kamerayı.
Lina seni kıramaz, hadi söyle de.
Hayır hayır açma.
Öyle bir şey yok. Seni kıramaz, onu kıramaz. Çadırı parçaladım. Gitti sahra çadırı. Şurayı kapat. Ben şurada yatıp televizyon <laughs> seyredeceğim. Ay ben bunu çok sevdim.
Nereyi kapatalım? Bir de kapat diyor ya.
Ben bunu çok sevdim. Bir tane daha alıp geliyorum.
Zaten havasız. Şöyle.
Geliyorum ben.
Saçmalama.
Vallahi geliyorum.
Çocuk var, ıslandı burası.
Nereye gidiyor ki?
Su getirecekmiş.
Ay yine mi? Kapat.
Geri çekil kızım.
Kapat kapat.
Ha, do onu kapat. <laughs> İyi fikir Lina, çak. Şimdi ıslatamaz. Ama şuradan sokar ya.
Ya.
Ora kapanmıyor mu? Ha, kapandı. <laughs> Yapamayacağım.
İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor özel
Açma açma.
Bak saçmalama, içeri ıslanıyor.
harekat.
Çok...
Geliyor. Uzat şuradan kafanı Taner.
Yok ya.
Ben de tepeden sıkarım. Hiç zor değil.
Söz vermiştin, saçmalama.
Uzatma baba.
Burada da var bir file.
Aa, ıslatıyor.
Geliyor.
Ya ne yapıyorsun ya?
Şurayı aç.
Islandı her tarafımız ya.
Şurayı açar mısın?
Neyi açayım? Açmıyorum.
<laughs> Açmazsan inan bana tepeden boşaltırım. Beşe kadar sayıyorum. Bir.
Bu nasıl bağladı
Açma baba.
Hakkını
ya?
Açma baba açma.
kaybetme, bir daha bu şansı vermem.
Lina nasıl bağladın? Açılmıyor bu.
Böyle.
O değil ki. Şu şu tamam dur, öteki taraf.
Şu aşağıyı açın ya, sizi göremiyoruz.
Ha.
Şimdi Lina'cığım sana bir soru. Al sana. <laughs>
Allah!
İşte geliyor özel harekat.
Çocuğu da ıslattı ya.
İşte geliyor özel harekat.
Ya yapma ya.
Nasılmış?
Lina geri çekil, Lina geri çekil.
<laughs>
Baba ıslanıyor.
Yeter artık ya, şuraya bak.
Telefon ıslandı baba, telefon ıslandı.
Tamam, bir sakin olun. Sakin arkadaşlar, olay çıktı. Bir çadıra kilitledik. Ne oluyoruz ya?
Ya ne olayı lan manyak. Aç, açıyorum. Bir daha sana inanırsam.
<laughs> Tipine bak.
Baba baba battaniyeyle kendini koru.
Tipine bakın. <laughs> Arkadaşlar bu bitmez.
Islanıyor kızım, nasıl yatacağız burada?
Bu kavga bitmez. Ben televizyon seyretmeye geçiyorum. Işığımı da kapatıyorum. Ne haliniz varsa görün.
İyi ki peçete almışsın kızım.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Ya nereye gidiyorsun? Aç şurayı, bağırttırma gece gece.
Bay bay. Bay bay canım.
Ya ne saçmalıyorsun?
Baba kapat. Baba kapat.
Görüşürüz.
Islandım ıslandım.
Beni ilgilendirmez.
Ay sana görüşürüz. Keşke. Ana!
<laughs>
Aa! Işığım nerede benim?
Telefon nerede?
İyi misiniz?
Burada bir çadır keyfi yapacak.
Ah, anahtarı buldum. Anahtarı buldum. Tesadüf eseri buradan düştü ben geçerken.
Oh Allah aşkına. Gel gel. Alırsam kazanacağız.
Evet, alıyor musunuz?
Alırsam kazanacağız.
Alırsan kazanırsın.
Al kızım hadi al kızım.
Beşe kadar sayıyorum. <laughs> Lina yavaş.
Yine çadırı yıktın.
Tamam.
Bir, iki, üç.
Hadi kızım ben seni tutayım sen al. Aldım. Çabuk çek kolunu, çek kolunu çek. Kolunu çek Lina, kolunu.
Bırak şunu.
Nerede, aldın mı kızım?
İnanmıyorum.
Ver.
Gitti anahtar.
Kilitleyeceğim.
Kilidi vermiyorum. Kilit dışarıda, kilit. Kilit dışarıda.
Kilidi alabiliyor tamam.
Al çabuk.
Kızım bırak şunu.
Sen bir çekil, ben alırım onu kızım.
Elin yırtılacak Lina.
Lina Allah tuttu.
Bırakın şunu ya.
Aç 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 aç.
Bir saniye, bir saniye, sakin, sakin.
Kapattık, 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 kapattık.
Bir, bir teklifim daha var.
Anahtarı aç aç.
Bırakın ya şunu.
Ya nasılmış, aferin kızım benim.
Bırakın şunu.
Bir tanem benim.
Bırakıyorum.
Ben şimdi sana sorarım
Bırakın.
Hangisi?
şimdi.
Çevirdim.
Açmıyorum. Ha, nasıl çıkacaksınız?
Senin açmazsın. Bırak sen. Sen bırak açma bakayım.
Bırakmıyorum. Nasıl çıkacaklar? Bırakmıyorum canım.
Çek elini.
Hayır, bırakamam.
Aa, baba, bütün gücünle.
Mümkün değil, açamazsınız.
Çek hepsini çek.
Kopacak.
Bırakın, kopacak.
Hadi bir iki üç.
Ne bir iki üçü. <laughs>
Hadi Lina'cığım. Sen gıdıkla. Anneni gıdıkla.
Babası da, babası da Lina'dan medet umuyor, yazık. Yazık, acıdım.
Koparacağız ya.
Bırakın şunu ya, Sahra çadır. Hii, açtım. Hayır. Sen çık, baban çıkmadı.
Sen var ya. Ne yaptın sen?
<laughs> Nasıl çıktın oradan?
Bu ne hal ya? Aferin kızım olmasaydı var ya.
Sıra sende.
İnanmıyorum, üstüne bakın. Bu kadar mı ıslattım?
Yok ne kadar ıslatacaksın?
Ah canım, neyse. Neyse, kredi kartını alayım.
Nefes alamadım içeride ya.
Çıktın çünkü. İnanmıyorum.
Aferin Lina.
Arkadaşlar görüşürüz, gerçekten buz gibiymiş.
Görüşürüz. Oh iyi oldu, intikamımı aldım ya.
Yenildim ya, alamadım intikamımı. Olamaz böyle bir şey.
Daha nasıl alacağız?
Ama ıslat. Eyvah, gene geliyor. Lina dur! Lina dur!
Eyvah.
Lina dur! Dur dur!